Uşak'ın Karahallı ilçesine bağlı Külköy'de gerçekleşen AK Parti milletvekili aday adayları tanıtım programında konuşan Tahir Emre Can, kendini tanıtmasının ardından neden aday adayı olduğunu ve AK Parti teşkilatı olarak izleyecekleri seçim çalışmalarından bahsetti.
Bizler de bu noktada sorumluluk alma gereği hissettik. Ve AK Parti Uşak Teşkilatı'nız olarak 20 tane, ben öyle diyorum, abilerim çoğu benim, baba yiğit meydana çıktık ve dedik ki en önde bu Türkiye yüzyılında Cumhurbaşkanımızın yanında bu süreci yönetmek için biz de varız diyerek karınca misali bu noktada varlığımızı ve bütünlüğümüzü hissettirmek için yola çıktık. Biz o gün de inandık, bugün de inanıyoruz. İnşallah ülkemiz, sizler de biliyorsunuz ki dünden bugüne o kadar büyük kazanımlar yaptı ki burada görüyorsunuz büyüklerimiz. Daha dün kibrit kutusunda Made in Türkiye yazarken biz buna seviniyorduk. Ama bugün geldiğimiz noktalarda İHA'larda, SİHA'larda, yerli uçaklarımızda Made in Türkiye yazıyor. TOGG'umuzu yollara iniyor bir iki ay içerisinde biliyorsunuz. Çekilişleri yapıldı. Kendi arabamızı üretiyoruz. Kendi İHA'mızı, kendi SİHA'mızı, kendi silahımızı, yerli ve milli uçak gemimizi yapıyoruz. Enerjide bağımlılığımızı en az indireceğiz. Cumhurbaşkanımız ne hedef koydu? İnşallah 2035 yılında %65 enerjimizi kendimiz üretimimizi koyacağız. Nükleer santralimizi yapıyoruz. Düne kadar %20 olan milli savunma sanayimiz bugün %80'e geldi. Bizim buradaki sorumluluğumuz da işte bunu yarınlara tamamlamak için. Arkadaşlarımız da bahsetti. Ve bunun karşısında ne var? 7 düvel birleşti. Ne olduğu bilmeyen, neydi belli olmayan ve bunların da amacının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Onlar bu milletin, memleketin çocuklarını milliyetsizleştirmek, cinsiyetsizleştirmek ve dinsizleştirmek istiyorlar. Ve biz buna karşı birlik ve beraberlik içinde sağımıza solumuza bakmadan kim var denildiğinde bu kazanımların hepsini daha ileriye taşıyabilmek için yeni Türkiye yüzyılında gençlerimizin, geleceğimizin, memleketimizin bekası için bir kez daha yollara düşüp bugünden itibaren ne diyor Cumhurbaşkanımız? Yarın değil, hemen şimdi yeniden yollara düşerek Cumhurbaşkanımızı güçlü bir şekilde yeniden başkan seçmek ve güçlü bir parlamento desteğiyle yeniden onu bu ülkenin başında görmemiz şart ve şart arkadaşlar, abiler, dostlar. İşte bizim sorumluluğumuz burada. Burada başlıyor ve burada devam ediyor. Biz biliyoruz ki bu dünün bugünün değil. Aynı zamanda Anadolu coğrafyası, kökleri 1000 yıllık maziye dayalı olan bu coğrafyanın evlatları sadece buradaki insanların doğusunun batısının umudu değil. Bir ümmetin, bir İslam ümmetinin ve bir Türk milletinin umudu ve umut ışığı. İşte bu ışığı yarınlara taşımak hepimizin sorumluluğunda. Ve o kırgınlıklar, küskünlükler oydu buydu. Biz hepsini aştık. Dediği gibi yangınlar oldu, seller oldu, ekonomik krizler oldu. Pandemi geçirdik. 100 yılda bir olan pandemiyi gördük. 500 yılda bir olan depremi yaşadık. Sizler dediğim gibi daha iyi biliyorsunuz.
Sadece bunların bir tanesi geçmiş dönemlerde hükümet yıkmaya yetecek bir büyüklükte merhalelerdi. Ama bugün geldiğimiz noktada 21 yıllık iktidarın üstüne yine bu ülkenin başında en güçlü şekilde durabilecek tek kişi var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Ve bugün deprem olduğunda ne diyor Cumhurbaşkanımız? Bir yılda bitireceğiz. Hiç kimse diyebiliyor mu? Bir yılda yapamaz, başaramaz, edemez. Çünkü biliyorlar, yaptı. Kim yapar? Tayyip Erdoğan yapar. Yollar yapacağım dedi, yaptı. Köprüler diyeceğim, yaptı. Bunların hepimiz gördük. Bunda zerre şüphemiz var mı? Hiçbir muhalefet de bakın hepsi diyor, hepsi çıkıyor. Terörü bitireceğiz dedi, bitirdi. Ve bugün geldiğimiz noktada binlerce insanın vefat ettiği noktada, binlerce binanın yıkıldığı noktada ben Tayyip Erdoğan bunu yapamaz, AK Parti iktidarı hükümeti bunu başaramaz diyen var mı? Biliyorlar ki yapacağını çok iyi eminler. Çünkü karşımızda o kadar ne olduğunu bilmeyen, ipi kökü sapı, ucu kökü nerede olduğunu bilmeyen, bilmediğimiz ve bu kadar bilinmeyezin bir araya getirebilen bir güç var. Ve bu güce karşı yine milletimizin feraseti, basireti ve âli menfaatleri var. Biz buna inanıyoruz. Biz ne zaman o sandık önüne konulduğunda milletimiz o feraseti ve basireti göstererek memleketin, milletin, ümmetin menfaatleri için gereğini her zaman yapmıştır. Biz inşallah bunu yine 14 Mayıs'ta daha önce olduğu gibi hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde omuz omuza vererek Uşak'ta, Külköy'de, Karallı'da başlatarak tüm Türkiye'de inşallah o sandıkları patlatarak gerekli cevabı vereceğimize inanıyoruz. Ve şöyle bitirmek istiyorum. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Yarın elbet bizimdir, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum size.